Evet arkadaşlar. Ay, özür dedim. Bu ne ya? Arkadaş dedim. Arkadaş dedim. Özür dedim. Ağzımdan kaçtı. Evet arkadaşlar. Oyun başlıyor. Hı hı. O ne oluyor? Şimdi Allah'ım. Şimdi ne yapabiliriz biz? Telefon doğma demem yasak. Yasak yani telefon doğma demek. Şimdi o bu ne? Ya ben onunla kalı yapamam baba. Tam yapamam. Evet, ne yapabileceğiz? Bu niye duruyor? Bu niye duruyor burada? Neyse. Şimdi bir de bir tane havuç yiyelim. Bu ne? Havuç. Oturayım. Aa, bu ne? Bu havuç. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi ne yapabiliriz biz ya? Ben 10 dakikada çekemem. Uzunmuş ya. Yoruldum biraz ya, dinleneyim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben de bu kadar. Ama daha çekemem. Yoksa ben ölürüm. Çünkü bu kısamıyorum belki de bıktım. Ne yapacağım ya? Ya ne yapacağım ben hakikaten? Hakikaten ne yapacağım ben? Tamam. Yeterli bu kadar herhalde. Ağzıma dolu. Tamam. Kapat.